Merhaba arkadaşlar. Tabii ki sizlerle yeni bir mod tanıtımı yapacağım. Tabii ki. Bunlar neye benziyor? Tabii ki Stick War Legacy modu tanıtım. Bakalım var. Kısaca ben modu tanıtacağım. Yani bildiğiniz. Bu mod özellikle yumurtalara geliyor. Yani bunu yumurtalardan akıp alabilirsiniz. Yani hemen buradan. Gördüğünüz gibi modlar burada. Mesela bazısının sonunda red yazarsa yani kötü demektir. Gördüğünüz gibi bu red, yani bu aldığım kötülerin altın spiritini, bu da benimki. Griffin aynı zamanda. Meriç. Büyücüler falan filan var yani açıkçası. Savaş başladı. İkişerli ikişerli. Kılıççı nereden araya girdi acaba? Neyse, kılıççı ölmüştür artık. Tamam, set die. Oyun dondu. Daha demin. Tamam. Şimdi şu an çok fena bir kavga oluyor. Neyse, çok fazla gecikmeden uzak bir yere gidelim. Ve orada Griffon'umuzu bir deneyelim. Gördüğünüz gibi burada Griffon'umuz var. Madeni falan spawnlayabilirsiniz. Makakil, Makakil, Red. Bunlar minyon da çıkartıyor. Savaşın. Gördüğünüz üzere minyon çıkarttılar. Minyon minyonla kapışıyor. Büyücü büyücüyle. Lan sakin olun. Sakin olun. Saldırın lan büyücüye. Elinde sopayla saldırıyor. Tamam. Kötülerinki de çıkarttı minyon. Cadı öldü. Marriage Red var. Buradan can spawnlıyor. Bu Marriage'in siyah hali. Bu da gördüğünüz üzere bana can veriyor. Ama bunlar saldırdığı için can veremiyor. Çünkü uzaklaşacağım buradan. Burası kalabalık ortam. Burayı ben bu hale getirdim.
Çok uzağa yerleştik. Merge gördüğünüz üzere canımıza sonsuz veriyor. Bir de Merge Red var. Bu hiç kimseye bir şey yapmıyor. Aynı normal Merge'ler gibi. Sırada pek durmadan Griffon'umuza geçelim. Gördüğünüz üzere Griffon bu. Lan heykele saldırma. Bu da bizim Griffon'umuz. Az sonra çağıracağım ve çağırdım. Adamlar basbayağı işaretlerini aynısı gibi yapmış. Altın spirtumları spawnlayamadım. Oyun çok fena kaslı şu anda. Gidiyorum buradan. Tamam. Sonunda red yazanlar düşmanınki. Ayrıyetten madenciler maden kırabiliyor. Düşmanın aynı madeni kır. Kırın lan o madeni. Miner, miner. Miner, miner. Tamam. Kapışın oğlum o madeni. Gördüğünüz gibi kırılınca da altın veriyor. Şu anda bunun içinde iki tane birbirine geçmiş. Şu anda bu kırılıyor. Ve kırıldı. Bunu YouTube'dan bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani YouTube'a girince şu olur. Yani açıkçası siz YouTube'a girince Stick War Legacy modu linkli yazarsanız buradan kolayca indirebilirsiniz. Neyse. Videomuzun sonuna geldik. İki tarafta video var. Kanala abone olup like atıp çana tıklamayı unutmayın. Bunları yaparsanız kralsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.